Arkadaşlar. Bugün iki tane üçlü toybox aldım. Şimdi bunlardan hesap makinesi çıkmasını deniyorum. Her zaman deniyorum ama çıkmıyor. Neden ben de bilmiyorum. Hadi şimdi açmayı deneyelim. İlk baş şu sarıdan başlayacağım. Dur, <laughs> fırladı. Ben şöyle açıyorum. Oldu. Bir tane sakız çıktı içinden. Bunu buraya koyacağım. Çöpümü de şuraya koyayım. Şöyle. İlkini açalım. Şöyle. Bakalım şansımızda ne çıkacak. Ne? Bu ne? Ha. Bir tane anahtar gibi bir şey çıktı. Ben ne olduğunu bilmiyorum. Şunu da koyalım şunları. Böyle bir şey çıktı. Aa.
Kilit.
Evet. Çok güzel. Ama dondurması sertmiş gibi geldi. Oyuncaklarını da şuraya koymak istiyorum. Yani.
İstersen yakından göster.
Tamam. Evet. Böyle bir şey. Şunu şuraya koyalım. Şimdi bu maviyi açmak istiyorum. Biraz açılmış sanki. Şöyle açalım. Aa, içten kırmızı kutu çıktı bu sefer. Şöyle. Açalım. İçinden gene aynısı çıktı. Şunu içinden çıkartalım da. Gene aynısı çıktı. Göstermiyorum o yüzden. Onun yeşil çıktı. Şimdi farklı farklı açacağım. O yüzden şimdi bunu açmak istiyorum. Bakalım içinden ne çıkacak şansımıza. Yeşil kutu çıktı. Şöyle açıyorum. Ne çıktı? Bu ne?
Oyuncak.
Oyuncak. İçine su koyuyorsun, sonra döküyorsun. Hemen şöyle göstereyim. Şöyle koyalım. Çıkartayım. Duyduğuma göre bu üçlülerden daha çok çıkıyormuş. Şimdi açalım. Bakalım şansımıza tekrar ne çıkacak. Yırtacağım bu sefer. Açılmıyor çünkü. Açılmıyor. Çok zor oldu. Şimdi yalnız bu fotoğraflar çok garip. Beni güldürüyor bazen. Ama bazen. Bu nedir? Farklı bir şey çıktı. Ayna mı bu ne? Bu ne? Ayna mı? Dur bakayım. Ayna. Şöyle. Gerçekten. Jelatin gibi bir şey varmış. Şu an çıkarmayacağım. Şöyle koyayım. Şöyle. Şimdi.